Benim bugünkü konuşmamın konusu kolesteatoma cerrahisinde yenilik var mı? Bunu Onur Hoca bana bu konuyu verdiğinde doğrusu ben telaşlandım. Yani e, ne konuşacağım diye. E, hayatımızda her şey değişiyor. Değişmeyen tek şey değişim. Hep değişiyor. E, böyle olunca da e, mutlaka çok sayıda yenilik var. Ancak e, bazı yeniliklerin çok da kalıcı olmadığını görüyoruz. E, hani hemen bir yenilik oluyor. Sonra kısa bir süre sonra o unutuluyor, bir başka yenilik oluyor. Ben e, konuşmamın büyük bölümünde kolesteatoma cerrahisindeki klasik bilgileri tekrar edeceğim. E, arada son bir iki dekatta yenilikleri de söylemeye çalışacağım. İnşallah sıkıcı olmaz. E, kolesteatoma temporal kemiğin havalı boşlukları içerisinde anormal büyüme gösteren keratinize çok katlı yassı epitel matrix içerisinde keratin debrislerin bulunduğu tümör benzeri bir kitle. Bunu biz e, üç yüz seneden uzun bir süre, senedir, zamandır biliyoruz. İnsanlar bunu biliyor. Hatta e, bazı Yunanca yayınlarda bunun çok daha eskiden Hipokrat zamanında da bilindiğine dair yayınlar yapıldı. Ne kadar doğru tabii bilmiyoruz. E, kolesteatoma adı da yanlış olarak verilmiş. E, bin sekiz yüz otuz sekiz yılında inciye benzediği için bu isim verilmiş. E, üç yüz yıldan fazladır biz bu konuyu konuşuyoruz ama e, tanımında, e, sınıflandırılmasında, evrelendirilmesinde pek de e, fikir birliği yok. E, günümüzde bir takım eleştirilere uğrasa da en fazla taraftar bulan e, tanım ve sınıflandırma e, Avrupa Otoloji Nörootoloji Akademisi ile birlikte Japon Otolaringoloji ya da Otoloji Derneği'nin birlikte hazırladığı e, tanım ve sınıflandırma. Bu e, yayını da e, görüyorsunuz. Bu, bu yayınla e, ilan edilmişti. E, bu yayındaki e, kolesteatoma sınıflandırılmasında kolesteatoma öncelikle ikiye ayrılıyor hepimizin bildiği gibi akkiz ve konjenital diye. Akkiz de retraksiyon cebi kolesteatoması ve non-retraksiyonel non-retraksiyonel cep kolesteatoması diye söyleniyor. Retraksiyon cebi kolesteatoma da attik, pars tensa ya da kombinasyonları ile gösteriliyor.
E, retraksiyon dışı kolesteatomlarda travma ya da otolojik cerrahi sonrası iatrojenik olarak meydana gelebiliyor. E, kulak zarı perforasyonlarını sekonder olarak e, görebiliyoruz. Konjenital kolesteatoma e, daha çok e, orta kulağın ön taraflarında gördüğümüz, etiyolojisi konjenital kalıntıya bağlı olan, e, prognozu da daha iyi olan bir kolesteatoma. Evrelendirmeyi yine biraz önce bahsettiğimiz e, yayında görüyoruz. STAM e, sistemi daha çok evrelendirmede kullanılıyor. E, yani supra e, tubal reses, sinüs timpani, timpanik boşluk, attik ve mastoid e, olarak STAM adıyla bu evrelendiriliyor. Eğer kolesteatom bu bölgelerden sadece birinde ise buna evre bir diyoruz. iki veya daha fazla alanı dolduruyorsa evre iki. E, fasyal paralizi, labirent fistülü, labirentit gibi e, kulakla ilgili patolojiler oluşturmuşsa, e, komplikasyonlar oluşturmuşsa evre üç. Eğer intrakraniyel lezyonlar da oluşturmuşsa buna da evre e, dört diyoruz. Kolesteatomanın fizyopatolojisini tam olarak bilmiyoruz. E, bunu izah etmek için çok sayıda teoriler var. Ama tüm ihtimalleri göz önünde izah eden bir teori henüz yok. Retraksiyon poşundan kolesteatomanın geliştiği en yaygın kabul gören görüş ve bunu biz hastalarımızı takip ettiğimizde de görüyoruz. Sağlam bir kulak zarının, affedersiniz biraz ileri gitti. Sağlam bir kulak zarının timpanik, e, membran, timpanik boşluğa doğru derinleşmesinin nedenini henüz tam olarak bilmiyoruz. Bu konuda da çok sayıda e, e, teoriler var. E, yalnız e, bilinen bir gerçek var. O da bu e, retraksiyon poşları olduğunda genellikle orta kulak mukozasında bir enflamasyon söz konusu. E, günümüzde retraksiyon poşlarını izah eden e, teorilerden e, önemlilerinden birkaç tanesini ben buraya koydum. Tubal disfonksiyona dayanan e, teori, e, bu oldukça seröz otitlerli hastaların takiplerinde e, yola çıkılarak e, Çok e, popüler olmuştu. E, mukozal migrasyon teorisi ve e, son zamanlarda e, çok taraftar bulan kulak zarının orta kulağa doğru cepleşerek orta kulak mukozasındaki enflasyonu sınırlandırmak ve tedavi etmeye çalışmak için cepleşiyor diye bir teori ileriye sürüldü. Bu teoriyle ilgili olan e, makaleyi de görüyorsunuz. E, kulak zarının e, omentumun enfekte apendeksi ya da safra kesesini sınırlandırmak için gösterdiği çabayı kulak zarında gösterdiği e, ileriye sürülüyor. E, bu yayın e, yayında e, iki bin beş ile iki bin on beş yılları arasında takip edilen iki yüz dokuz e, hast, kolesteatomalı hastanın bulgularına dayanarak bu teori geliştirilmiş. E, birinci defa kolesteatomayı eradike etmek için yapılan ameliyattan sonra timpanoplasti yapılmış ve e, bu timpanoplasti de genellikle kartilaj timpanoplasti yapılmış. E, sonra da retraksiyonlar takip edilerek e, ikinci, üçüncü cerrahiler sırasında retraksiyonun niye oluştuğunu anlaşılmaya çalışılmış ve yüzde seksen sekiz buçuk oranında e, retraksiyon olan e, yerde, yani o retraksiyon poşunun arkasında e, mukozal enfla, enflamasyon saptanmış ve e, bu teorinin güçlü bir e, teori olduğunu yazarlar e, savunuyorlar. Retraksiyon poşlarını e, kendi kendilerine e, temizleyen poşlar durumundalarsa e, bir sorun yok. Ancak e, e, retraksiyon poşları kendi kendisini temizleyemiyor da e, burada çok katlı yassı epitel birikmeye başlıyorsa o zaman kolesteatoma gelişiyor. E, bu e, kolesteatoma geliştikten sonra e, poştaki bakteriler e, antijenik uyarılarla sitokinler, litik enzimler ortaya çıkıyor. Kemik erozyonları başlıyor. Kolesteatomanın normal epitelden çok farklı davrandığını görüyoruz. E, aşırı bir e, epitel proliferasyonu var. Uzamış apoptozis var. Aşırı kemik destrüksiyonu var. Bu e, tüm çalışmalarda gösterilmiş ki non-neoplastik bir yapı değil ama kronik bir enfeksiyon keratinize e, tekrar ediyor. Temizleme, ameliyatlara temizleseniz bile tekrar bunun oluştuğunu saptıyorsunuz. E, Enflamasyona karşı oluşan e, konakçı savunmasının da immün sisteminin de kolesteatomanın oluşmasında rol oynadığı düşünülüyor. Langerhans hücreleri, e, toll-like reseptörler, sitokinler, e, bakterilerin biyofilm oluşturması agresifliği artırıyor. Ve e, enzimatik olarak da kolesteatom kemik yıkımını e, ve reaksiyonları artırıyor. Bunlar moleküler çalışmalarda hep gösterilmiş. Peki biz kolesteatomayı nasıl tanıyoruz? Ee, şimdi benim konuşmamın konusu aslında cerrahide yenilik. Daha henüz oraya gelemedik ama e, tabii ki her alanda yenilikler var. Yani e, etiyolojisinde de yeni fikirler ileriye sürülüyor. Tanı yöntemlerinde de yeni yöntemler var. Biz e, tanıda altın standart olarak detaylı bir hikaye, e, kulak muayenesi, bu muayene ister otoskoplu olsun, ister endoskoplu olsun ya da mikroskoplu olsun, e, kolesteatomayı görmeye çalışıyoruz. O granülasyon dokuları akıntı kokusuyla tanı koymaya çalışıyoruz. Ve sıklıkla da temporal kemik tomografisi e, çekiyoruz. Bunlarla da e, yüksek oranda kolesteatomayı e, ya tanı koymuş oluyoruz. Aslında temporal kemiğin kolesteatoma tanısındaki e, güvenilirlik oranı yüzde altmış civarındadır. Orada bir e, kemikte bir defekt olduğunu genellikle gösterir. E, yapay zeka ile bu oran biraz daha yükseltilebilir ama e, tam olarak kolesteatoma olduğunu aslında e, bize anlatmaz. Kolesteatomayı en iyi tanımlayan görüntüleme sistemi e, ekoplanar difüzyon ağırlıklı M R I'dir. E, bu yüzde doksana varan sensitivite ve spesifiteye sahiptir. Biz bu e, tanı yöntemini daha çok kolesteatomalı hastaları postoperatif e, takipte kullanıyoruz. Son yıllarda e, M R I'ların hem e, çeşitli programlamalarla hassasiyeti artırıldı, hem renkli olmaya başladı ve bu renkli M R I'larla biz e, kolesteatomayı daha net bir şekilde e, görebiliyoruz. E, bu bizim hastanemizde yalnız renkli e, M R I maalesef yok. E, peki biz e, klasik yöntemlerle kolesteatomayı tanıyabiliyor muyuz? Evet, bu burada görüyorsunuz. E, bir e, kolesteatoma tomografi üzerinde e, lateral semisirküler kanalda e, bir defekt oluşmuş ve siz burada ameliyat sırasında da bu defekti e, görüyorsunuz. O temizlenip bir e, fasyayla kapatıldığında da e, sorun e, halledilmiş oluyor.
Evet. E, kolesteatoma cerrahisinde amaç kolesteatomayı temporal kemikten tamamen uzaklaştırarak güvenli, kuru, hastalıksız bir kulak, kulak oluşturmak. Tabii mümkünse de e, işitmenin de rekonstrüksiyonu sağlamaktır. Günümüzde cerrahi girişim yapılmadan kolesteatomanın eradikasyonunu sağlayan bir e, yöntem henüz yok. E, uygun tedavi e, edilenlerde bile e, rezidivizm ve morbidite vardır. E, çok itina gösterirseniz de hastalığın tekrar ettiğini sıklıkla görürsünüz. E, uygun tedavi edilmeyen kolesteatomalarda zaten intrakraniyal komplikasyonlarla hastaların kaybedildiği bilinen bir e, gerçektir. Cerrahi dışı tedavi e, ancak özel durumlarda hastanın genel durumu ameliyata yatkın değilse ya da çok sınırlı bir kolesteatom varsa e, kolesteatoma pansumanlarla temizlenerek e, komplikasyonun önüne geçmeye çalışılır. Biz genellikle hastaları ameliyat ederiz ve preoperatif değerlendirme ile genellikle nasıl bir cerrahi yapacağımıza karar veririz. E, tomografileriyle, hastanın muayene bulgularıyla. E, yine de biz e, sıkça ameliyat sırasında e, ameliyat kararımızda değişiklikler yaparak e, daha farklı cerrahi girişimlere de yönelebiliriz. Kolesteatoma tedavisinde e, bu üç yüz yıllık e, süre içerisinde çok sayıda e, ameliyat teknikleri, e, cerrahi yöntemler kullanılmıştır. Bunlardan e, ilk e, ameliyatlar sadece bir e, drenaj şeklindeki ameliyatlar. Mastoide bir e, zaten e, sıkı defekt olmuş yerden genişletilerek drene olmasını sağlıyor, sağlamışlar. Daha sonra radikal mastoidektomiler yapılmış. E, o kavite çok katlı yassı epitelle kaplanmış. Günümüzde bu tür ameliyatlar pek e, yapılmıyor. Modifiye radikal mastoidektomi e, uzun süre e, uygulanan bir cerrahi yöntem oldu. E, orta kulak ve mastoid kavite tek boşluk haline getirildikten sonra e, kısmen işitmenin de korunduğu ameliyatlar yapılmaya çalışıldı. Daha sonra bu biraz daha geliştirilerek kanal wall down e, ameliyat dediğimiz ameliyat gerçekleştirildi. E, bu ameliyatta e, dış kulak yolu e, duvarının e, arka kısmı kaldırılarak, arka üst kısmı daha doğrusu kaldırılarak mastoid kavite ile e, orta kulak tek boşluk haline getirildi. E, kolesteatomanın tam temizlendiğinden emin olduktan sonra da bu o, bölge e, greftleyerek, işitme rekonstrüksiyonu yapılarak e, korunmaya çalışıldı. E, daha yakın zamanlarda, e, ellili yıllarda canal wall up yöntemler geliştirildi. Bu defa e, dış kulak yolunun arka duvarı çok inceltildiği halde korundu. E, posterior timpanotomi yapılarak orta kulağa e, oradan da hakim oluş, olmaya çalışıldı. Mastoidektomi sonrası yine e, işitme rekonstrüksiyonu yapılarak işit, e, açık bir kavite oluşmasının önüne geçilmiş oldu. E, Toss'un modifiye ettiği canal wall up e, mastoidektomi yönteminde ise e, posterior timpanotominin dışında e, Toss e, attikotomi de yaparak oradan da tüm attiği görmeye ve oradaki kolesteatomayı temizlemeye çalıştı. E, hastalara e, özel durumlarda da e, biz normalde e, mastoid kemikten başlayarak, yani postauriküler bölgedeki insizyonumuzla outside in ameliyatlar yaparız. Bazı özel durumlarda inside out yaklaşımlar da e, uygulandı. Sonra son birkaç dekattır endoskoplar gündeme geldi. Endoskoplarla e, kulak ameliyatları yapılmaya başlandı. Lazer e, destekli ameliyatlar yapıldı. E, açık teknik kapalı kavite ameliyatları çok popüler oldu. Günümüzde de çok sık kullanılıyor. E, dış kulak yolu arka e, üst duvarı kaldırılıyor. E, ameliyat yapılarak kolesteatoma tam temizlendikten sonra tekrardan e, arka duvar tamir edilerek, desteklenerek e, işitme rekonstrüksiyonu yapılıyor. Böylece açık kavitenin sorunlarını da yaşamak zorunda kalmıyor hasta. Tabii e, subtotal petrozektomi gerektiren ameliyatlar oluşabiliyor. Obliterasyon teknikleri günümüzde çok popüler. Robotik cerrahiler e, gelişti. Ben e, burada e, inside out e, e, ameliyat uyguladığım bir hastanın çok kısa bir filmini göstereceğim. E, eğer e, gerekirse bunu biraz e, hızlandırabiliriz.
Burada dış kulak yoluna e, bir insizyon yaparak e, giriyoruz. Kolesteatoma kesesinin tamamen üzerinden e, dış kulak yolu arka duvarı, e, kolesteatomanın e, kesesinin gittiği yere kadar e, turlanıyor. E, eğer antruma kadar gidiyorsa e, bu takip ediliyor. Bu hastada bu yöntemin uygulanmasına sebep e, mastoid kemiğin çok e, e, skleroze olması, havalanmasının az olması e, ve e, inside out yapıldığı zaman ameliyatın daha güvenilir ve daha kısa süreceğine e, inanmamızdı. E, bu şekilde kolesteatomayı yukarıdan e, takip edip e, kaviteyi e, tam ortaya koymak mümkün. E, artık kolesteatomanın arka sınırına kadar e, gelinmiş. E, burada attiye doğru da bu e, turlamalar devam edilerek e, temiz bir e, kavite e, oluşturulmaya e, çalışılıyor ve e, sonuçta da e, bu kavite e, oblitere edilerek işitmenin e, rekonstrüksiyonu e, yapılmaya çalışılacak. Burada da bir e, outside in ameliyat ettiğimiz bir hasta var. Oldukça büyük bir kolesteatoması var. E, hemen hemen e, mastoid kemiği tam destrükte etmiş. Orta kulak ve e, orta fossa ve posterior fossa duralarını aşmış. Ancak hastanın işitmesi oldukça iyi. E, bu hastaya biz e, ameliyat ettiğimizde de e, hemen e, korteksi geçince e, kolesteatomayla e, karşılaştık. Bunu e, temizleyip e, fasyal sinire zarar vermeden e, ve orta kulağı bozmadan, çünkü orada kemik zincir ve e, işitme oldukça iyi durumdaydı. E, kolesteatomayı e, uzaklaştırdık. Ben bunları e, zamanı biraz daha iyi kullanmak ve sorular için de zaman kalması için atlayarak e, ilerliyorum. Bakın burada e, fasyal siniri e, görüyoruz. E, fasyal sinirin e, duvarları tamamen erimiş ve e, fasyal sinirin arkasına doğru da kolesteatoma e, girmiş e, durumda. E, burada e, jugular bulbus ve e, posterior e, fossa durası, yine e, Posterior, post, işte posterior fossa durasını görüyorsunuz. Jugular bulbus burada. E, ve orta fossa durası zaten açık. Böyle kocaman bir e, kolesteatom. Bu da e, temizlendikten sonra e, biz mastoidi de e, oblitere ettik. E, bu hastanın on sekiz ay kadar sonra kulağına baktığımızda e, kulak zarı e, masaya ama intakt. E, kavite de e, mastoid kavite de e, ancak kısmen oblitere edilebilmiş. Çünkü çok büyük bir alandı ve o da e, enfekte e, değil, e, böyle bir e, durumda. Şimdi biz bu cerrahileri yaparken bir taraftan da e, gelişmelere şahit oluyoruz. Durmadan e, teknik gelişmeler oluyor. E, artık günümüzde e, daha gelişmiş e, mikroskoplar e, kullanılıyor. E, bunlar cerrahların e, daha detaylı görüş yapmasını e, sağlıyor. E, ultrasonik aspiratörler, yüksek hızlı otolojik driller e, gelişiyor. Ancak bunlar gelişirken cerrah daha rahat ediyor, ameliyatı daha kolay yapıyor, daha kısa süreli yapıyor. E, ama kolesteatoma hala e, maalesef e, tekrar ediyor. E, biz onu görüyoruz. E, son birkaç dekatta e, endoskoplar e, gündeme geldi. Biz burada e, şöyle endoskopları edinmeye çalışırken kulak için e, işte aletler, endoskopik aletler geliştirildi. Sonra endoskopları e, daha gelişmiş sistemlere e, bunlar monte edildi. Endoskoplarla e, rezidivizm daha sık görüldüğü fasyal reses, sinüs timpani ve supratubal bölgeleri daha detaylı görebildiğimiz ve hakim olduğumuz için e, rezidiv kolesteatomanın daha düşük olmasını e, tabii ki bekliyoruz. Bu endoskoplardan sonra eksoskopik, e, eksoskopik kulak cerrahi aletleri gelişti. Üç boyutlu olmaya başladılar. Çok e, detaylı görüntüler ortaya çıktı. E, bunlar da e, bizim kliniklerimize henüz girmedi ama e, yakın bir gelecekte bunların hepimiz tarafından kullanılacağını ben e, düşünüyorum. E, yani mecburen biz de bu bunları gerekli olsa da olmasa da tabii ki edineceğiz. Tabii gereksizdir demiyorum. Mutlaka bunlar e, cerrahide çok e, Kolaylaş, kolaylık sağlıyorlar. Tabii e, robotik mikroskoplar, robotik cerrahi gelişti. E, bunlar da e, kulakta kullanılacaktır ve biz bunları da kullanmak e, zorunda kalacağız veya kullanacağız. Peki bunlar e, mutlaka olmalı mı? Bu e, makale bir plastik cerrahi e, yayını bu mak- e, makale. E, bunlar da e, operasyon mikroskopuyla e, e, biz e, eksoskopu karşılaştırmışlar. Ve yazarların e, sonuçta e, kanaatleri şu: eksoskopla daha fazla zaman kaybediliyor ama en az mikroskop kadar başarılı sonuç alıyoruz diye söylüyorlar. Bence iyi yetişmiş cerrah hala çok önemli. E, yalnız yeni yapay zeka gelişirse cerrahlar o zaman biraz daha sıkıntıya girer mi? Bunu da tam olarak e, bilmiyorum. E, bu kadar çok ameliyat tekniğinin olması, arayışların sürmesinin sebebi rezidivizmdir. Rezidivizm e, kolesteatomanın rekürensi ile e, kalmış rezidünün toplamına verilen isim. Bu cerrahi teknikler sonrası hastalar takip edildiğinde e, birçok meta e, analizde kanal wall down ameliyatlarda yüzde on yediye kadar yüzde on yediye kadar bir residivizme karşılaşılıyor. Kanal wall up'ta ise bu oran çok daha yüksek. yüzde dokuz ile yetmiş arasında. Endoskopla yapılan ameliyatlardan sonra e, rezidivizm daha düşük. Herkesin beklediği gibi. O yüzde onun altında rakamlar var. Pediatrik hastalarda rezidivizm e, erişkinlerden daha yüksek olduğu vurgulanıyor. Tabii burada konu da çok e, tartışmalı. E, bunun e, en e, tamamen erişkinlerdeki kadar olduğunu e, savunan e, yayınlarda var. E, hastaların, hastalıkların tanı ve tedavisinde yenilikler hep devam edecektir diye düşünüyorum ben. Değişmeyen tek şey değişim. E, umuyorum ki yapılacak yeni araştırmalar ile kolesteatomanın etiyopatogenezi tam olarak anlaşılacak ve alternatif tedavilerle rezidivizm engellenecektir.
Ben sonuç olarak e, kolesteatoma cerrahisinde seçilmiş olgular hariç günümüzde tek geçerli e, tekniğin kanal wall down sonrası oluşan kavitenin oblitere edildiği bir cerrahi yöntemler olduğunu düşünüyorum. Günümüzde bu e, geçerli. Bu kanal wall down sonrası oluşan e, dezavantajları obliterasyonla kapatıyor. Burada ben bir hastamda e, kanal wall down ameliyat gerçekleştirildikten sonra obliterasyonu görüyorsunuz. Hastanın alınan kıkırdaklarla e, aditus bölgesi, yani köprü kapatılıyor. Arkaya da e, kolesteatomaya daha yaklaşmadan alınmış e, kemik talaş koyulup bu da greftleniyor ve bunun sonucunda da e, iyi bir e, işitme rekonstrüksiyonu sağlanabiliyor. Retraksiyon poşlarının oluşumunu da bu şekilde e, biz oblitere etmişsek e, daha az görüyoruz. Çünkü orada bir enfeksiyon olmuyor ve mukoza örttüğümüz greft burayı e, sağlam bir yapı haline e, getiriyor. E, benim e, anlatacaklarım bunlardı. E, umarım e, sorular olur ve o sorularla e, tartışmamızı e, götürürüz. E, çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.